Başla.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün Tarkan geliyor. Babası geliyor. Şimdi arabanın sesinden tanıyacak mı? Dedim video çekek izleyin babasının hakikaten çok sevdiğini. Babası şimdi arabadan geliyor. Nasıl tanıdı gördün mü? Va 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 nasıl tanıdı? Va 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 va. Va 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 va. Va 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 va.
Oh, gel gel.
Sen gel sen gel arabayı alırız. Gel gel gel.
Ne oldu?
Aga sen arabayı al.
Gel Tarkan gel. Dur arabaya.
Ha.
Al. Nerede kemer? Ya burada gel.
Tarko. Tarko. Sen ta uzaktın. Hemen kulakları dikti. Yemin ederim.
Vallahi.
Vallahi billahi.
Gel gel. Gel gel. Hayır.
Tarko nasıl takılıyor?
Hayır. Lan davulu ısıracağım. Hayır. Hayır in aşağı.
Tarkan hoş geldin.
Hayır hayır hayır.
Aşağı bak. Bu niye ses çıkmıyor lan?
Hayır orası yanlış. Sen çıkartamıyorsun ha.
Ne mi çıkartamıyor?
Bir çıkarsın.
Ya Urfalı Babi'ye bak ya.
Ha sen bir çıkar. Ha şuraya bak.
Şahit. Dur her yerimi yaladın.
İyi abi sen ne yapıyorsun? Bak sen videoda göreceksin, tepki göreceksin. Gel.
Vallahi.
Bugün düğün var. Sen şey vereceğiz. Sen bunun tepkisini gör, aklın gidecek. Yemin ederim.
Vallahi.
Vallahi daha sen uzaktın.
Ya.
U- Yemin ederim daha uzaktın daha araba. Sen yaptın mı bunu? Sağlam bu.
Bu başkasının da bana vermişti. Tamam tamam. Ne yapıyorsunuz abi?
Ee, sen ne yapıyorsun?
İyi. İğnelerde nasıl şişmiş ya.
Keyfin nasıl?
Sana o bayağı şiş.
ha oradan topları versin. İki tane top. E bir denesin bakayım hele.
Şey. Bunlara baksana hep şiş şey.
Hmm, hep şeyde.
İğneden.
Ne oldu o zaman? Ee, hastalık ne olmuştu?
Abi işte bu bayağı bir enfeksiyon çıktı kanda bağırsaklarında. CRP çok yüksek. Normalde bir köpeğin C CRP kandaki değer mikrop.
CRP ne demek? Anladım.
Yani normalde bir CRP kanın değeri köpeklerde 0.6 ile 0.7 olması gereken yerde bu 7'lerde.
Gel. Şimdi tut bunu. Tut bunu. Kaldır şöyle.
Kaldır.
Elini yapmama, fazla yapmana gerek yok. Oldu mu?
Bravo.
Olmuş mu? Biraz oyna hele.
Ya.
Biraz oyna her geldiğinde yaptır. Her geldiğinde yaptır.
Gel şu an. Bırak.
Kolunu kaldır şöyle. Kaldır bekle şöyle.
Kaldır.
At şimdi.
Biraz daha tut.
Eğitimde kendisi.
Bravo.
Selma ben yardımcı olayım.
Aferin. Ya sen bu işi sizin atalarınıza selam vermek var mı?
Abi ben dedem böyle selam veriyorum hoş. Ben dedemin dedesi dedesi ilk kurdu getiren, ilk köpeği bulan.
Yemin et.
Din iman, din iman ya.
Urfa'dan mı yoksa Kuzey Irak sınırından mı?
Yo yo Suriye, Suriye oğlum. Suriye'den içeri çekmiş dedem.
Ya Suriye'de kurdun ne işi var lan?
Oğlum zaten Irak'tan geçmiş.
Suriye'de varsa varsa kaçakçı dolu.
Oğlum yok sen Irak'tan Suriye'ye oradan dedem içeri bir tane köpek çekmiş.
Tellerden.
Tellerden bir tane çekmiş ondan sonra köpekçilik başlamış bizde. Ben bab- dedem hayatta elini atmazmış köpeğe. Bir daha al bakayım, bir daha devam.
Bırak.
Dönder, dönder.
Dön.
Aynen eğitimlere devam, eğitimlere devam. Bacağına geçir, bacağından geçir. Geçir bacağına geçsin çıksın karşısına bir daha.
Geçelim.
Tamam indir indir.
Tamam al bir daha karşına.
İndir.
Otur kaldır. Kaldır sırtını.
Bravo benim kızım. Al. Ya bak. Sahibine ama. Artık hemen zaten böyle yaptınız. Ee, tek var.
Evet.
E, komut bende.
Aynen. Aynen bundan sonra şey yaptın mı? Bundan sonra işte el salla. Hepsini bindirirsin işte.
Ya da ablana selam ver.
Ha, aynen.
Mesela. Bırak öyle. Gel bırak. Alırım ki. Bırak.
Sen şimdi o ka- kaldırmadan bir sürü şey yüklersin.
Otur. Ablaya selam ver bakayım.
Vay.
Gel.
Aha, şimdi.
Selam. Ay ben ama aferin. Ne yaptınız? Ay o gün sabah bir kötü oldu.
Niye? La oğlum ben de üç gün kulaklarım davul çalıyordu.
Lan sen...
O yemin ederim daha dün ya ben zaten ma- mal olmuşum mal duymuyorum hiçbir şey duymuyorum zaten.
Siz ne ara gittiniz lan?
Ben baktım ki sen koptu bir de baktım ki millet şey dedim hadi biz kayak adamla işine baksın.
Bu arada sahne, sahne muhteşemmiş.
Sağ ol abi.
Canlı izleme fırsatı oldu. Güzel.
Robotlar, aa siz yoktunuz değil mi robotlar?
Yok robotlar biz yoktu.
Yoktu. Twerk.
Robotları bile Trakyalı yaptım ben.
Yok sahne ben fazla bilgim yoktur sahne konusunda ama sahne iyi. Ama davulu eline aldım zaten bitiyor. Şimdi bugün bir sürpriz var sana. Sana da herkese bir sürpriz var. Davul çalacağız, düğün yapacağız, birini evlendireceğiz bugün. Bugün evlilik var.
Abi kaporayı vermediniz ama.
Yapıyor.
Verdik yani.
Bu mu kapora?
Ee.
Hayır ama.
E sen bir tarihe bak, biz kayıt değil miyiz orada hani? Bakıyorsun sen.
ya bugün müydü o? Ha bugün 31'i.
Evet. He.
30 ile 32 arasında bir rakam bu.
Evet.
Evet, bugün yazmışım ben bu işi.
Aynen bugün bir düğün var, o düğünde inşallah hep birlikte olacağız. Biz evlendireceğiz burada. Acaba kim?
Antika sevrimiz orada.
Ee. E hastalığı anlatıyordun. Şimdi belki insanlarda olacaktır, insana bilsin.
Ha. Şimdi abi öncelikle en önemli şey doğru veterineri bulmak.
Sefa bana bir su versene soğuk olsun, buz gibi. Ciğerim yani.
Ee, arkadaşlar Şivas çok hareketli bir hayvan. Ben e, Eyüp abimden aldığımdan beri hemen hemen iki yaşında olacak ilk defa hastalandığını gördüm. Hani böyle olan Şivas'ta hareket yoktu yani. Ben bunun hastalığını zaten orada anladım. Veterinere gittik enfeksiyona bağlı bağırsak enfeksiyonu çıktı. Bu CRP dediğimiz kanda bir değer var CRP. Normalde hayvanlarda 0.7 ile
Şimdi sen nasıl anladın hayvan hasta oldu?
abi hayvan çık
Onu o, en başta onu anlat. Ne oldu?
ya hareket yok kıpırdama yok hayvanda yani.
Yemekten kesildi mi?
Sen ne diyorsun abi ne yeme bırak ha- yürümekte hali yoktu yani. Söz dinlemiyor.
Kusma var mıydı?
Kusma yoktu.
Kusma yoktu.
Kusma yok.
Sen o yemekten kesince mi anladın yani?
Hayır. Kapıyı açtığım an anladım. Çünkü üstüme gelmedi.
He.
Hareketsizlik var.
Anladım.
Normalde beni gördüğünde ben mesela bu tepkiler yok. Sonra veterinere gittik.
42-43 derece ateş. Bayağı bir.
Kaç olması lazım ateşin?
Köpeklerde abi 39 falan.
Vay pi... Sen ya öğrenmişsin sen bu
Öğrenmişsin.
39 ha.
işi.
Saymıyorum.
Tak tak tak.
Sonra, sonra
Köpekler kaç tane diş vardır lan?
Bu geçenki yılın sorusu.
köpeklerde kaç tane diş var? Ne bileyim hiç saymadım.
Köpeğin kaç tane parmağı vardır bakma. Bakma kaç tane parmağı var?
Köpeği mi?
Evet.
Bir dakika. Beş. Yandı da o.
Kaç?
Dur lan ne oluyor?
Bakma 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 ya.
Harbi. Beş değil mi? Beş. Ha yok lan dört. Lan beş tane. Ee, sen kafamızı karıştırma.
Diş kaç tane?
Onu bilmiyorum.
Beş ayakta 28. Beş ayaktan sonrası 42.
Diş.
Tabi.
42 tane diş.
Tabi.
Vay be.
Büyüyünce diş artar.
Peki neden 43 değil?
Sen niye 33 değil?
He.
E Allah ben ne yapayım ben mi yarattım onu? Biz mi yaptık bunu?
Gamada kaç tane var abi?
12, 52. 10 tane fazla Allah fazla koymuş.
Allah fazla.
Aynen. E gittim veterinere.
Gittik abi.
Önce başka bir veterinere gittin. Önce başka bir veterinere gittin. Tamam.
Ya gittim. O da mecburiyetten kaldım gittim yani. Pazar günüydü. Sağ olsun onlar da ilgilendi. ilaç verdiler. Ama e, tabii aklımdaki benim veterinerim kendi gitmiş olduğum veteriner.
Ya insan e, merak ediyor da başka birine götüreyim zaten. Başka veteriner olsun olmasın zaten.
Ya tabii ama o gün mecbur mecbursun yani. Pazar günü her yer Silivri'de mesela kapalı olduğu için veterinerlerin çoğu. Bir de akşam üzeriydi.
Hı? Sıkıntı yok.
Akşam üzeri işte gittim. Abi köpeğin ateşine baktılar. Sonra CRP'ye baktılar. CRP normalde dediğim gibi işte 0.6 ile 0.7 olması gereken yerde ilk CRP'sine baktırdığım gün 4.2 idi. Tedaviler başladı. Tedavi yapıyoruz. CRP yükseliyor. Düşeceği yere çıkıyor. En son artık 7.8'leri gördü. Bu bayağı bir yüksek bir şey ya. Yani bir hayvan için çok zor. Sonra serumlar.
Eve götürüyorsun tabii ki evde bakıyorsun.
Tabii evde bakıyorum abi. Zaten ben onun evde kendine geldiğini nerede anladım?
Yani hastalığın sebebi mikrop kapması hayvanın.
Abi mikrop kapması ayrıyetten bu kısanlık e, her zaman dışta hani e, o kısanı göremeyebiliyormuşuz. İçten kızanlık da geçirebiliyormuş hayvanlar. E ne oluyor vajina bölgesi açık kaldığı için mikrop içeriye giriyor, vajina kapanıyor. Ha biz neyi bekliyoruz? Mesela kızanı gelsin,
Kan gelsin,
Kanaması.
kan gelsin. Hani erkekle çiftleştiğinde erkek oradaki bütün mikrobu alıyormuş yani.
mikrobu dışarıya atsın.
Tabii erkeğe bulaşmıyor ama oradaki olayı temizliyor. Yani tabii
Yani önemli bir konu.
Gizli kızan geçirebiliyormuş yani.
gizli kızan geçirebilir.
Erkek, erkek de bütün mikrobu oradan alıyormuş.
Tabii. Ya zaten eee, O anda o şu hayvanın kızına gelseydi zaten bu kadar uzun süre tedavi görmezdi.
Hmm.
Çünkü hem orada da mikrop bulaşıyor bir daha.
Kızanı içeride yaşadığı için bu duruma gelmiş.
Tabii.
Tamam.
Bak bir o var bir de enfeksiyon kapıyor. Yani bağırsaklarda enfeksiyon çıkıyor. Bu da neyden kaynaklı abi? Örnek veriyorum arkadaşlar bunlar oyunu seven köpek. Isırmayı seviyor. Tahtayı yiyor. Bir şey oluyor. Ne oluyor? Tahtayı yiyor. Mikrop kapıyor. Yani iki seçenek var. Benim şeyim. Veterinerimizle de konuştuğumuzun. Ya karın o vajina bölgesindeki olay. İkincisi de herhangi bir pis bir şey yediğinde yememesi lazım.
Dikkat edin. Ne kadar dikkat edilse de sen çok dikkat ediyorsun çünkü.
Abi işte çok.
Ne kadar dikkat edilse de çocuk bir yerde mikrobu kapabiliyor. O yüzden ya bir veteriner dedi mi onda durmamalıyız değil mi?
Ya bir yandan da iyi bir şey.
İkinci veterinere gitmeliyiz.
Tabii abi araştıracaksın yani. Herkes doktor olamıyor. Kusura bakmasın kimse. Herkes eğitmen de olamıyor. Herkes müzisyen de olamıyor. Yani şimdi sen al bugün TikTok'ta bir video gördüm. Böyle görmüşsünüzdür. Beyaz aslana benziyor. İnci diye. Yavru beyaz aslan. Yanlış veteriner sonucu köpek hayvan şu an ne halde? Yanlış veteriner. Araştıracaksın abi.
Ya yanlış değil. Sonuçta o da o kadar biliyor. Şimdi herkes şimdi ben itaatı çok iyi biliyorum. Sen davulu çok iyi biliyorsun anladın mı? O da o kadarını biliyor ama araştıracaksın.
Araştıracaksın abi.
Şimdi ben anlayan parmağı ağrıyordu. Ben 50 tane doktora gittim. O dedi böyle olur, o da şöyle olur. O yaptı, etti olmadı sonuç ama ben normal sıradan bir tanesine gittim Kayseri'de.
Ama şöyle bir şey de var. Biraz da yani doğruları konuşmak gerekirse eee, paradan kaynaklı. Yani para da olacak. Çünkü şimdi böyle bir hayvanım var. Ha, paran yok. Nasıl sen bu hayvanı iyileştireceksin? Yok para ha.
Bakmazlar. Tamam da şimdi senin annen de Allah etmezsin.
Yani
Hani anne de hasta olsa para yoksa ona da bakmazlar. Sadece köpek değil ki.
ama hayvan biraz daha ikinci sınıf yani. Neden? E çünkü tamam ya hem sigortası yok.
Sağlık sigortaları yok yani.
Birinci sınıf. Bir- Biraz daha önde diyorsun.
Ari evlat daha önde yani. İnsan gibi olamaz. Kimse kusura bakmasın. Tamam herkesin evladı. Benim de evladım ama şimdi e, bunlar sonuçta bizim hayatımızda 10 sene maksimum yaşayacak ama bir evlat anne baba ömür boyu.
12.
Tabii ben bunu evladım gibi seviyorum. Ha benim param olmasaydı ben buna örnek veriyorum günde 3 serum değil bir serum yapacaktım.
Evet.
Belki bir serumla 30 günde ben iyileştim.
Ama insan çok kötü oluyor değil mi Tarkan?
Abi sen ne işlerime gitmedim, düğüne gitmedim.
Değil mi?
Bak yemin ediyorum 10 gün içinde çok kişinin kalbini kırdım yani. Çünkü hayvanın morali bozuk. Bizim de böyle bazı saçma sapan arkadaşlarımız vardır ya. Oğlum köpek bu ya. Ne takıyor?
Öyle denince.
İşte ona göre köpek. Bana göre köpek bile diyemiyorsun ki. Nasıl mesela geçen gün Gama'nın ayağı böyle bir sekti senin olan ne oldu için gitti. İşte oynuyor ama gördün mü üzülüyorsun. Değil mi aşkım?
He ya sen ne hale girdin öyle ya?
Hep bir top hayvan <laughs> sıcağa bastı çekti bir şey oldu yani.
Ama öyle
Öyle olmuyor.
Şimdi sen de öyle olsan, İbrahim de öyle olsan aynı ama...
İbrahim abi bir şey olmaz.
Urfa e, canavarı.
Urfa canavarı o.
Ya o nereden geldi?
Zaten e, biliyorsun e, Urfa'da Balıklı Göl'ün adını İbrahim abi oradan almış.
Urfa İbrahim.
Aynen.
E şimdi sen bu mailde eğitimde nereye kadar gidiyorsun? Şimdi herkes sen merak ediyor abi sen bu eğitimde nasıl veriyorsun? Nasıl ediyorsun? Sen daha buna ütü mü yaptıracaksın? Ne yaptıracaksın? Neyi bekliyorsun? Ama Tarkan videonun başını izle. Duygulanacaksın. Yemin öyle kucağımda beni öpüyor.
Vallahi.
Wink.
Arabaya da girdi.
Daha araban.
Utanıyor ya.
Araba uzak da ha. Daha ben bile zor duyuyorum.
Vallahi.
Yemin ederim bir baktım taktı ding kapıya. Namusu ben bıraktı.
Vallahi arkadaşlar ben pitbullcuydum. Ya Pitbull'a da sadece otur yat kalk beklemeyi öğrettik. Biraz da sert dille hayırı. Ama bu çok farklı yani. Bunda ben çoğu şeye Eyüp abi yardımcı oldu bana. Bunu yap dedi. Ya hatalarımız da olmuştur. Mesela Eyüp abi bana doğruyu gösterdi. Ben belki sabırsızlıktan yanlış hareketlere gitmiş olabiliriz. Eyüp abinin bir lafı vardır. Sen istediğin kadar eğit. O köpek bana geldi mi sıfır CD olarak alıyorum ben onu. Sıfır CD. MP3 çalar. Baş. <laughs> Ütü yaptırmayı düşünmüyorum da abi. E, temizlik yaptırmayı düşünüyorum ya.
Hı.
Çünkü abi çok e, maşallah çok dağınıklar ya.
Bırak, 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 bırak. Otur. Kaldır, kaldır. Yes. Ben de çok bekliyor senden hemen ayağını indiriyor. Onu netleştir. Komut verirken biraz daha net.
Biraz da şey şımardı ya.
Ama hayal ediyor, edebiliyor muydun bunu?
Evet.
Edemiyordun değil mi?
Çünkü o şeyi hiç vermemiştim.
Kaç gün?
Vallahi bir gün ha.
O da niye? Normalde olmaz da seni çok seviyor ya. İletişim zor oluyor.
ha o konuya gelelim. Ha o konu çok doğru bir konu.
Hangisi?
Köpek seni çok seviyor.
Evet.
Senin için ölüyor, iletişim kurmuyor.
Evet.
Kesin iletişim kuramıyor.
Sen yokken özlem hali.
Zaten zaten sen büyük problemin o zaten.
O.
En büyük problem o. Yani eğitim başkasına almaması, şey yapmaması o zaten. Kimseye bağlanmıyor ve kimseyi dinlemiyor. Ama yine de
Abi torun yani sen onun
göbeğinden öptüm, poposundan öptüm, ondan öptüm, bundan öptüm.
neyini he, kaşıdın ettin, tırmaladın.
Sen, sen yaparsın, o eğitimi aynı şekilde verirsin ama çocuk seni çok sevdiği için o sevgiden dengeyi kaybediyor.
Evet dengeyi kay.
Dengesiz oluyor. Ha dengesiz derken yine kötü bir şey değil. Sadece heyecandan onun içine giresi var.
Evet.
E, Duramıyor, hayvan yerinde duramıyor karşında.
Bir de biliyor benim ona fazla bağırmayacağımı.
Bırak. Bırak.
Hayır. Bırak. Bırak. Ha bu arada bana da döndü, Belma Hoca'ya döndü. Haberin olsun evet. Otur. Kaldır. Kaldır. Hepsini.
Bir küçük kıt yaptı yani.
Evet. Bunu bil, başkasına bırakırsan başkası da kaldır. Isırır.
Ama bir babama yap.
Isırır dikkat et. Tamam babayı biliyor. Biz mesela en çok neyi seviyor biliyor musun?
Evet.
Tasmasından tut çekmeyi. Sevmiyor. Onu bil yani.
Hiç sevmiyorum.
Hiç sevmiyor döner adamı.
Dokunduğuna, ben de sadece dokundum tasmaya.
Bana dönüyorsa bil ki herkese döner.
Evet.
Bana dönüyorsa, dedeye dönüyorsa herkese döner. Onda dikkat et. A böyle.
Bir de tat.
A buradan tutup çeksin ha.
Evet.
Hemen tutar adamı.
Bir de ama onda o kamadan aldı abi. Yani bab- babası kamada da var.
Evet. Aynen. Baba da sevmez.
Çünkü ben buna şey öğretmemiştim. Hani böyle sokak ağzı vardır ya.
Bırak.
Saldırtma gibi. Yok. Bir gün ben oturum parkta tasma lavuk diyor. Tasmayı böyle bir çektim. Yıkıldı. Ki kamadan onu almış yani babadan almış.
Baba duruşu işte. En baba duruşu.
O nasıl kaldı?
Özlemişinden. Urfa canavarı.
Kameracıyım şey be.
Kaman Ağacı eski Mahmut Tuncer'in am- amcası oğlu.
Tamam.
Mahmut Tuncer'in amcası oğlu.
Aynen. Öyle abi.
Şeyden de gelme var. Neydi bu? Ee, Ceylan'dan. Ceylan ablam var ya. Akrabalar oradan da geliyor.
Vallahi.
Aynen. Hepsi var.
Bir bakalım mı Sivas'ta neler var?
Ne?
Sivas'ta neler var?
Şu an olmaz. He.
Ha, Şivas.
Baba.
Bırak. Bırak. Şşş, bırak. Bırak. Vermiyor bak. Bak bak. Vermiyor bak.
Otur. Tarkan bir dön yapsana. Dön söylemeden.
Arkadaşlar eee
Gel gel şey git içime git içime içime.
tabii normalde bu sıcakta hayvanlara eğitim verilmemeli.
Evet. Buraya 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 geç.
Çünkü sıkılıyor hayvan yani.
Ya ben olsam ben nasıl
Yani. Ama şunu yaptırabilen varsa, şu ağızda döndürebilen varsa.
O ağız nereden? Sen nereden kaldı sana?
Ha?
Nereden nereden kaldı sana?
Cücür Cadı diye bir film vardı ya.
Evet.
Dur baş. Yaptırabilen varsa buyursun.
Hadi. Ben bir doğru yaparım.
Dur. Kalır. Aferin.
Burada kaldırınca her babasına bir selam ver. Her babasına bir selam gönder.
Ha gönderelim mi?
Öyle.
Bırak.
Bir dönden önce
İbocuğum selamlar olsun canım kardeşim. Eren'in babası ve Veren'in babasına. Bilir. Selam ver.
İba, İba bir selam versin.
Selam ver İbo abine. Bravo.
Ha, ha, dur dur gel gel. Ha, bir şey bu şarkının bir canlı söyle. O bir şey Allah'ını seversen.
Ama sonra sen oku şarkı.
Ha, tamam tamam.
Arkadaşlar benim şarkı YouTube'da şu an bir buçuk milyon oldu. Kudurdunuz mu? Çıka, çıka. Neydi lan şarkıyı unuttum lan.
Dur dur dur. Davulu ver davulu davulu davulu. Davulu ver. Davulu ver bana. Geliyorum dur.
Bırak. Şu an teslim ol. Teslim ol. Bravo. Aferin. Bitti. Heh. Kudurdunuz mu? Çatladınız mı? Sindiremediniz mi?
ne bağırıyorsun oğlum?
Şimdi sıra sende.
Ha. Başlık.
Sen çal.
Evet.
Ha, ba- başlık neydi söyle.
Kudurdunuz mu?
Tamam.
Çatladınız mı?
Tamam.
Sindiremediniz mi? Alın benden sonra hadi bakalım.
Tamam.
Tabii biz burada makarayız ama arkadaşlar şu an e, bu şarkı e, Amerika'nın en güzel sokaklarında da.
Ve biz eğitimde de zirvedeyiz. Biz niye onu yeni makara Ha?
Ya biz her yerde zirvedeyiz abi anlatmaya gerek yok.
Ha şey, şey, gel. E, Kudurdunuz mu? E, Çatladınız mı? Soda vereyim mi?
Sahibi ama. Köpek de şaşırdı diyor. Neredeyiz amına?
Gel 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 gel. Dur dur. Gel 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 gel. Gel. Bırak. Bırak kızım bırak. Aferin. Bakın şey de bozacak mı? Aferin. Çal çal. Önceden davula saldırıyordu değil mi?
Sesini kesin lan.
Şimdi buradan son söyleyek. Yeter. Biz daha düğün yapacağız çünkü evlilik var şey var.
Daha düğün yapacağız arkadaşlar. Ee, bugün özel bir gün aslında. Burada güzel bir düğün var. Bakalım kimin düğünü?
Otur. Otur. Otur otur otur. Otur. Kaldır. Kaldır hadi veda ediyoruz. Allah.
Son bir davul şovla veda edelim.
Hadi davul sonra veda. Tabii
Evet abi.
Hadi Allah'a emanet.
Kalın sağlıcakla.
Hadi kalsın sağlıcakla Allah'a emanet olun.